Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dragon City Games Level çilek hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ama 30 beğeni gelirse göstereceğim. Bakın arkadaşlar, altınım, çileğim, levelim, games bu kadar değil, çoğaltabilirsiniz. Ben çoğaltmadım. Artık oyunu bırakacağım. Göstereceğim. Ama 30 beğeni lazım. 99 levelim. Her şeyim var. Her şeyim var derken ejderha hilesini biliyordum da unuttum. O yüzden efsanevi ejderha yaptım mı ben unuttum. 20 gemse ejderha hilesini de biliyorum arkadaşlar. Ben 20 gemse efsanevi almıştım. Hala var. Size göstereyim şuradan. Ya nereye giriyorum ben? Ha bak, rüzgar ejderhası. Ben ondan yapmıştım zaten. O 20 games hilesinden. <sighs> VS savaşlarına bakayım. Burada daha kolay bulurum şimdi, 10 saat arayamam. Ama kristal ejderhası. İnelim. İn. İn. Bir dakika arkadaşlar. Güneş ejderhası. Diğerlerini kullanmadım herhalde. Koymadım da, yumurtaya koymamıştım. Kristal ejderhasını koymuştum tek. Herhalde. Kristal ejderhası burada zaten. Çok güzel hileler. Ama 30 beğeni olursa bir de 5 abone hileyi vereceğim. Söz. Söz veriyorum. <sighs> Beklerim. İyi günler.